Gözcüden haber gelene kadar bekleyeceğiz.
Bu ateşi söndürün. Yerimizi belli edecek.
Bir başına bir mebus. Bırakalım o bize doğru gelsin. Ateşe doğru, pervane gibi. Sen kendi askerlerine itimat etmiyorsan benimkilere edebilirsin. Bu Rıza denen adamı mutlaka yakalayacağız. Sen merak buyurma Miralay.
Hala. Sen öyle diyorsan.
Hatırlıyor musun, Selanik'te mektepten kaçıp böyle kamp yapardık.
Şu talihe bak ki yıllar sonra farklı emellerle yan yana yine ateşin başındayız.
Ve yine hatırlıyor musun? Her kampa gidişimizde de ateşi ben yakardım. Sen hep emniyette olmayı severdin. Hep sevdin gerçi.
Cevdet, <clears throat> sana bir şey itiraf etmem gerek. Yakın zamanda elime bir pusula geçti. Senin Yunan karargahında hain olduğun yazılı bir pusula.
Sen buna inandın mı?
Evet, inandım.
Sen hep ilk aklına geleni yapardın zaten. Sende hiç tahkikat kabiliyeti yok Tevfik. Gerçi hoş. Bu yaşa gelmişsin. Bu yaştan sonra da beklememek lazım.
Öyle değil. Pusulada Eşref Paşa'nın imzası vardı. Onun yüzüğü. Belli ki birileri bu pusulaya inanayım diye çok çaba sarf etmiş.
Niyetleri belli. Sen pusulaya inanacaksın. Bizim karargaha gideceksin. Bizim kumandan sana inanacak. Ondan sonra gelecek beni idam edecek. Hedef bu. Ama iyi ki yapmamışsın kardeşim, yoksa canından olurdun.
Neden?
Şimdi benim kalkıp kendi ellerimle idam ettiğim bir adamın casus olduğuma kimse inanmaz. Hele ki Yunan ordusuna bu kadar senelik hizmetimden sonra, değil mi?
İşte benim de tam anlayamadığım şey bu. Senin Yunan ordusuna hizmetin ve herkesin şüphesiz sana itimat etmesi.
İyi bir askere her daim itimat edilir Tevfik. Buradaki asıl sorun senin böyle bir pusulayı almana rağmen gelip bana haber vermemen.
O pusulaya çok kısa bir süre itimat ettim. Sonrasında kendi ellerimle imha ettim. Cevabını vermiş oldum.
Pusulanın kimden geldiğine dair bir tasarrufun var mı peki?
Var. Bir Mustafa Kemal taraftarından şüpheleniyorum. Ama merak etme. Yakında yakalayacağım. <laughs> İtiraf et. İtiraf et, sen de benim bir kuvvacı olduğumu düşündün.
Kat'a. Sen asla bir kuvvacı olamazsın Tevfik. Bu mümkün değil. Eğer benim içimde en ufacık bir şüphe olsa burada seninle böyle yan yana ayakta duruyor olmazdın.
Azize, anlatacak mısın şu seni kemiren musibeti?
Fena şeyler oluyor anne. Çok fena şeyler oluyor.
Yoksa Cevdet, Cevdet gene bed bir şey mi yaptı?
Yok. Cevdet değil. Tevfik. Tevfik bu şehrin birbirine girmesinden mesul anne. İstanbul'a gitmesi icap eden mebusların katlinden mesul. Başka bir şey daha var ama. Uf, dilim varmıyor söyle.
Söyle kızım, söyle öleceğim meraktan.
Anne.
Tevfik, Cevdet'in canına kastetmiş olabilir mi? Yıllar evvel Selanik'te.
Tövbe. Nereden çıkardı?
Eftelya söyledi o kadın.
Ay, olmaz. İftiradır, yalandır. Tevfik'le Cevdet bir arada büyüdü. Tevfik on ikisinde yoktu bizim eve girdiğinde. Babası şehitti. Annesi bed bir adamla evlenmek için onu askeri mektebe yazdırmıştı. Öyle mahcup, öyle ürkek bir oğlandı. Cevdet ona kol kanat gerdi. Mektep tatile girdiğinde bile kendi evine gitmezdi. Bizim eve gelirdi. Soframızda yerdi. Böyle bir şey Tevfik yapmaz. Böyle bir iftira.
Anam. Tamam. Tamam doğru haklısın. Benim benim dilim tutulsaydı da söylemeseydim. Tevfik yapmaz öyle bir şey. Tamam.
Sen de bir daha bunu, bu iftirayı ağzına alma. Alma. Ya da Tevfik'i bu eve alma. Yoksa bu şüphenin zerresi bile cehennem olur sana. Hem sana, hem bana, hem Cevdet'e.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.